Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz silindir kapağı B M W bir on altı motor tipi N on üçtür. Bu silindir kapağımız buraya hararet şikayetiyle geldi. Yaptığımız vakum testinde silindir kapak yuvalarının attığını gördük. Mevcut silindir kapağımızın üzerindeki atan yuvaları söktük ve yerine yenisini montaj aşamasına geçtik. Evet, söktüğümüz yuvalar ve sonrasında o yuvaları söktüğümüz yuvaların yerine geçirdiğimiz yeni yuvalar. Bu yuvaları geçirirken, e, belli bir sıkılık veriyoruz. O sıkılıkta geçirmezsek bu yuvalar belli bir ısıda tekrardan yerinden atabilir. Evet, şu an bir tanesini geçirdik. Bu silindir kapağı sadece B M W'de değil, Mini Cooper ve Peugeot Citroen grubunda da bulunuyor. Hepsinin ortak motoru. B M W bir on altı N on üç silindir kapağımızın yuva geçirme işlemi bitti. Şimdi yuvalarını taşlayacağız. Yuvaları taşlarken Serdi yüz makinemizde bu yuvaları işliyoruz. Bu makinemiz zamanla çalışmadan dolayı deformasyona uğramış sibop yuvalarını taşlıyor ve revizyon yapıyor. Yine makine tek harekette sibop yuvasının üç açısını da aynı anda işleyebiliyor. Bu sayede işlem süresi üç kata kadar kısalmış oluyor. Sibop yuvasındaki kompresör kaçağını sıfıra indiriyor, performansı arttırıyor ve yakıt tüketimini bu makinemizin vermiş olduğu ya da sağlamış olduğu işlem aracın yakıt tüketimini, sarfiyatını azaltıyor. Evet, B M W N on üç silindir kapağımızın yuvalarını geçirdik. Serdi kapak revizyon makinemizde yuvalarını işledik ve şimdi emme ve egzoz siboplarını montaj yaparak işlemi sonlandıracağız. B M W N on üç silindir kapağımız buraya tekleme ve hararet sorunuyla gelmişti. Yaptığımız incelemelerde sibop yuvalarında kaçak olduğunu gördük ve sibop yuvalarını komple değiştirip kapak revizyon makinemizde yuvaları taşladık. Şimdi montaj aşamasındayız. Evet. Silindir kapağımızın üzerinden deforme olan eskiyen sibop lastiklerini çıkardık. Yerine yenisini takacağız. Silindir kapağını montaj yaparken dikkat ettiğimiz hususlar var. Bu hususlardan birincisi sibop lastiklerinin iyi olması.
Üzerinde çalışan sibop lastikleri belli kilometrelerde deforme olabiliyor ya da kullanılan yağın kalitesi ya da araçta e, meydana gelen yüksek ısıdan kaynaklı yine sibop lastikleri deforme olabiliyor. Bunların yerine bizim tercihimiz tabii ki orijinal yedek parça kullanımı. Ama müşteriden gelen e, orijinal olmayan yan sanayi yedek parçaları da biz buradan müşteriden onay alarak kullanabiliyoruz. Ama ilk önceliğimiz orijinal yedek parça. Şu an montajını yapmış olduğumuz sibop lastiği. Silindir kapağımızın şu kısımlarında motor yağı dolaşır. Bizim sibop lastiğimizin görevi de buradaki bu kısımlardaki motor yağını silindire, piston üstüne inmesini engellemek. Bizim silindir kapaklarımızda kullandığımız sibop lastiklerin deform olmasının birçok sebebi var. Bunlardan birkaçı motorun hararet yapması, yani yüksek ısıyla çalışması. E, motor içerisindeki motor yağının belli kilometrelerde değiştirilmemesi, yine buna bağlı olarak motorun ısısı yükseliyor ve sibop lastikleri özelliğini kaybediyor yüksek ısıdan dolayı ve bu sebepten dolayı da motorumuz yağ yakıyor.